Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Muhteşem bir Sen Çal Kapımı videosu sizler için gelmiş oldu. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in başrolleriyle yayınlanan Sen Çal Kapımı dizisinin bugün yirmi yedinci bölümü ekranlara geliyor. Ve biliyorsunuz, e, fragmandan da izlemiştiniz zaten. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi yedinci bölümünde Eda'yı istemeye gelecekler ve Serkan Bolat ve ailesi çok mutlu, mesut bir şekilde Eda Yıldız'ı isteyecekler ve, e, kına gecesi, nişanı, düğün olacak ve gelecek bölümlerde de muhteşem görüntüler, sahneler sizleri beklemiş olacak. Tabii ki de dizimizin kötü karakterleri de var. Ee, Eda Yıldız ve Serkan Bolat'ın, e, kavuşmasına engel olmak isteyeceklerdir. Ve bakalım gelecek bölümlerde daha neler bizleri bekliyor. Bunun için sakın kaçırmayın. Kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden çok güzel sahnelerimiz, kamera arkası görüntülerimiz var. Çok eğ-, eğlenceli hem de çok romantik. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.